Onca adam İlyas'la bir de birkaç tane Levendi'yle nasıl baş edemedin Sinan? Madem ki Leonardo'yu götürmekteydiler, ne yapıp edip alacaktınız ellerinden. Oruçlu sülalesini mahvetmek için şansımızdı bu.
Ne yapıp ne edip götürdükleri yeri buluruz.
İyi o vakit. Haydi gösterin kendinizi.
İteni Sinan'ı sen mi saldın üstümüze?
Venedikli Leonardo'yu almışsınız. Adamlar da ekmeklerinin derdine düşüp kaygılanmışlar. Böyle bir adamı size yedirirler mi sandınız?
Karabay, kafirler, sen. Hepiniz ayrı bir koldan saldırırsınız. Leonardo'yu bende bulacağınızı umup beni ateşe atmak istersiniz. Kafirlere de Karabay'a da haddini bildirdim. Sen de haddini bil. Eğer bu işle uğraşmaya devam edersen canını fena yakar.
Sen bizimle uğraşacağına Midilli'yle uğraşsana. Kafirler elinizden almaya çalışır, siz hala burada keyif çatarsınız. Yazık. Koskoca Osmanlı kimlere itimat eder?
Senin o kafirlerle irtibatın vardır nasılsa. İt gibi kaldıracaklar o kuşatmayı. Sen de göreceksin.
Senin verdiğin her söz böyleyse vay halimize. İzabel'e de kardeşini kurtaracağım diye söz vermişsin. Sana inanıp Unita mekanına gitmiş. Yetişmesem ölecekti, ben kurtardım.
Ne Unita mekanına gitmesi, ne yetişmesi.
Senin dünyadan haberin yok. Garibim İzabel'le sana inanır. Yazık. Çok yazık. Bu gidişle kafirler Midilli'yi de ele geçirir. E sen kendi ipini çoktan dolamışsın boynuna. Bakalım ilk kim çekecek?
Hepiniz o ipi çekmek için beklersiniz değil mi? Ama dikkat edin. Hepinizin kellesinin elime geleceği gün yakındır.